Arkadaşlar merhaba. Adım Adım ALES serisinin ikinci videosu. İşleminin sonucu kaçtır diyor. iki bin on iki yılından bir soru. Ölçülen bilgilere bakalım. dördün dört bölü bire eşit olduğunu ölçü, ölçümlüyor. Yani bunu görmemizi. Rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemini bilip bilmediğimizi ölçüyor. Soru, başka bir şey yok. Peki bunlara bakarsak şu zaten bildiğimiz bir şey. dört dört bölü bire, üç üç bölü bire eşit. Rasyonel sayıya geçerken bunu yapıyoruz. Toplama işleminde paydaları eşitliyoruz. Toplama ve çıkarma işleminde. Çarpmada zaten alt ve üstü çarpıyoruz ayrı ayrı. Bölmede ise birinci kalıyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Bu soruda bilmemizi istediği bilgiler bu kadar. Şimdi soruya geçelim. Diyor ki dört artı parantez içinde, çift parantez içinde bir bölü iki eksi bir bölü üç bölü beş bölü on iki. bir bölü iki eksi bir bölü üçün bir bölü altı olduğunu zaten pratik kazanınca göreceksiniz. Nereden geliyor? Şunu üç ile genişletiyoruz. Bunu iki ile. üç bölü altı eksi iki bölü altı oluyor. Eşittir bir bölü altı oluyor. Bunu siliyoruz. bir bölü altı yazıyoruz. bir bölü altı bölü beş bölü on iki. beş bölü on iki yaparken bölü derken ters çeviriyoruz. on iki bölü beş. Bunu da şu şekilde çarpalım. on iki ile altıyı sadeleştirelim. iki. Çünkü burada altı çarpı iki var. altılar birbirini götürmüş oluyor. iki bölü beş. Dışarıda da dördümüz var. dördün dört bölü bire eşit olduğunu biliyoruz. Bunu beş ile bunu bir ile genişletiyoruz çapraz olarak. yirmi bölü beş artı iki bölü beş. Alt taraf aynı olduğu için üst tarafı topluyoruz. yirmi iki bölü beş olarak sonuca ulaşıyoruz.